Bugün konumuz üçgende açılar. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bunu ispatını görelim. B C kenarına e, paralel bir doğru çizersek, D E doğrusu çizdiğimizi düşünelim. Şimdi burada şu C açısı ile şuradaki açı iç ters açıdır. Daha önce açılar konusunda görmüştük. Şu B açısı ile de şuradaki açımız bizim iç ters açıdır. Ee, paralel kolların içinde ve birbirinin tersinde olduğu için. E, şurası da A açısının kendisi olduğu için e, bu üçünü topladığımızda A B C toplamı doğru açıyı verecektir. Doğru açının ölçüsü de yüz seksen derece olduğu için üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir deriz. Örneğimizde görürsek bir üçgenimiz var. Üçgenimizin iç açıları yetmiş beş ve altmış iki olarak verilmiş. C açısına da x dersek yetmiş beş, altmış iki ve x'i topladığımızda yüz seksen olacak. yüz otuz yedidir. Buranın toplamı eşittir yüz seksen. Öbür tarafa atarsak x eşittir yüz seksen eksi yüz otuz yediden kırk üç derece olarak bulunmuş olur. Bir üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Yine bunu ispatlayacak olursak, burada A B C üçgeninde A B kenarına paralel bir C E ışını çizersek, burada bu A açısı ile şu açımız iç ters açıdan birbirine eşittir. Şuradaki B açımız ile şuradaki D C E açımız birbirine eşittir yöndeş açıdan. O zaman e, buraya A desek, buraya da B desek, A artı B'den üçgenin dış açısı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamına eşit oluyor. Örneğimize bakalım. Bir A B C üçgenimiz verilmiş ve bu A B C üçgeninde bir açıortay çizilmiş. Şimdi burada küçük üçgene bakarsak A B D üçgeninde dış açımız kendisine komşu olmayan iki iç açıydı. Buraya x dersek x artı yetmiş dört yüz on beşi verecek bize. yetmiş dört eşitliğin karşı tarafına atarsak x eşittir yüz on beş eksi yetmiş dört olur. X'imiz buradan kırk bir derece olarak bulunmuş olur. Şimdi burası kırk bir ise burası da kırk birdir. Bize neyi soruyor? C açısının ölçüsünü soruyor. O zaman üçgen iç açılar toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman C artı seksen iki artı yetmiş dört eşittir yüz seksen olacak. C açımızın ölçüsü buradan seksen iki, yetmiş dört, yüz elli altı yapar. yüz seksenden yüz elli altıyı çıkarırsak yirmi dört olarak C açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. Evet, yine bir örneğimiz var. Bir A B C üçgenimiz. A B C üçgeninde C'nin dış açısı verilmiş bize. A ve B açılarının ölçüsü de verilmiş. Ee, bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşitti. Yani C üssü A ile B'nin toplamıdır. beş A artı on beş C üssü açımız. A açımız altmış beş derece. B açımız da iki A artı yirmi beştir. iki A'yı sol tarafa atarsak beş A eksi iki A olur. altmış beş artı yirmi beş doksandır. on beşi atarsak yanına eksi on beş olacak. Burası üç A yapar. Burası da yetmiş beştir. doksandan on beş çıkarsa üçe böldüğümüzde A'yı yirmi beş olarak bulmuş oluruz. Bize C açısının ölçüsü soruyor. O zaman burada A yerine yirmi beş yazarsak beş çarpı yirmi beş artı on beşten yüz yirmi beş, yüz kırk olarak bulunmuş olur. O zaman C açımıza da yüz seksen eksi yüz kırktan kırk derece olarak bulmuş oluruz. Üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunu da ispatlayabiliriz. Burası A açısıydı. A üssü açısı. O zaman A ile A üssü açısını topladığımızda bir doğru açıdır bu. Doğru açının ölçüsü yüz seksen dereceydi. Aynı şekilde B ve C açılarında yazarsak M B artı M B üssü eşittir yüz seksen olacak. Aynı şekilde C açısı ile C üssü açısını topladığımızda da yüz seksen derecedir. Bunlar taraf tarafa toplarsak A B C açısı ve A üssü, B üssü, C üssü açıların toplamı yüz sekseni üç ile çarparsak beş yüz kırk derece olur. Burada A B C açılarının üçgenin iç açılarıydı. yüz seksen derecedir bu. Eşitliğin sağ tarafına atarsak A üssü, B üssü ve C üssü kalır geriye. beş yüz kırktan yüz sekseni çıkarırsak üç yüz altmış derecedir. Üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece olarak bulunmuş olur. Örneğimiz var. Örneğimizde bakıyoruz, bir A B C üçgenimiz verilmiş. A B C üçgeninde bizim e, A üssü ve B üssü açılarımız, bir de C açımız verilmiş. O zaman biz burada C üssünü bulmak için yüz seksenden C açısını çıkarırız. O zaman yüz seksenden C açısını çıkarırsak yüz altmış sekiz eksi iki x olarak C üssü açımız bulunmuş olur. Üçgenin dış açılar toplamı üç yüz altmış dereceydi. Dış açılarını toplayalım. A üssü, B üssü, C üssünü topluyoruz. üç yüz altmış derece olarak bulunacak. A üç x eksi şey artı yirmi, B üssü beş x artı on, C de yüz altmış sekiz eksi iki x eşittir üç yüz altmıştır. Sayıları eşitliğin sağ tarafına atarsak bu tarafta üç x, beş x ve eksi iki x var. Toplarsak bunları altı x olur. yirmi, on ve yüz altmış sekiz eşitliğin karşı tarafına atarsak üç yüz altmış eksi yüz seksen, yüz doksan sekizdir burası. O zaman altı x eşittir. altı x eşittir yüz altmış ikidir. İki tarafı da altıya bölersek x'i bulmuş oluruz. X eşittir kaç yapar? yüz altmış ikiyi altıya bölersek yirmi yedi olarak bulmuş oluruz. Bize C üssü açısını soruyordu. Önce C açısını bulursak C üssünü de bulabiliriz. O zaman iki x elli dörttür. on iki ile toplarsak elli altmış altı olur. O zaman buraya da yüz on dört derecelik, yüz seksenden altmış altıyı çıkarsak yüz on dört derece olarak C üssü açısını bulmuş oluruz. Konveks olmayan bir dörtgende burada A, B, A, B, D, C dörtgenimiz var. Burada D açısının ölçüsü A, B ve C açılarının ölçüleri toplamına eşittir. Bunu da ispatlayacak olursak eğer şu şekilde gösterebiliriz. Buradan D'yi uzatacak olursak, D'yi uzatacak olursak şu şekilde buraya E dersek, şurası E açısının ölçüsü bir üçgende kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı dış açıya eşittir. Yani A artı B'ye eşittir. Buradan da yine X ne olacak? A artı B artı C olacak. Neden? Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamına eşittir. X eşittir A artı B artı C olur. Evet, örnek üzerinde görürsek, evet aynı şeklimizin sayısal verilerle verilmiş. O zaman nedir? D açımızın ölçüsü, A açısı, B açısı ve C açısı toplamına eşit olacak. yüz on beş, A açısı altmış beş derece, B açısı yirmi beş derece, C'ye de C açısına da C demişiz. C eşittir buradan altmış beş ile yirmi beşi eşitliğin sol tarafına atarsak yüz on beş eksi doksan olacak. yüz on beşten doksan çıkarsak yirmi beş derece olarak bulmuş oluruz. Bir açının iç açıortayı çizildiğinde bu açının kollarını ve açıortayını kesen bir doğru çizersek şu şekilde oluşan aynı yöne bakan açılardan X, Z ve Y açılarından ortadaki Z'nin ölçüsü e, kenarlarda bulunan X ve Y'nin ölçüleri toplamının yarısına eşit olur. Yani Z'nin ölçüsü X artı Y bölü ikidir.
Örnek üzerinde görürsek burada nereyi sormuş bize? C D H, C D H. Buradaki açının ölçüsünü soruyor. Formülde verilmişti. C, X'in ölçüsü, X değeri C açısı ile B açısının toplamının yarısıydı. C açısı dediğimiz altmış iki derece, B açısı dediğimiz yüz otuz derece. ikiye bölüyoruz. yüz doksan ikiyi ikiye bölersek doksan altı olarak bulunmuş olur. Bir üçgende iki iç açının açıortayların kesişimiyle oluşan açının ölçüsü diğer açının yarısı ile doksanın toplamıyla olur. Yani burada D açısının ölçüsü A açısının yarısı ile doksanı toplayarak bulunuyor. Örneğimize görürsek bir açıortayımız verilmiş. Yine iki tane açımıza ait açıortaylar. A açımız da verilmiş. D açısının ölçüsü nedir diye soruyor. Buradaki açımıza x dersek M D eşittir doksan artı A bölü iki demiştik. O zaman x eşittir doksan artı yetmiş bölü ikiden doksan artı otuz beş eşittir yüz yirmi beş derece olarak D açısının ölçüsü bulunmuş olur. Biraz önce iç açıortayı söylemiştik. Şimdi de dış açıortay. Üçgende e, iki dış açının açıortaylarıyla kesişimiyle oluşan açının ölçüsü doksandan diğer açının yarısının çıkarılmasıyla bulunuyor. Örneğimizde görelim. Evet. A açımız seksen dört derece olarak verilmiş. Burada D açımızın ölçüsü soruluyor. D açımızın ölçüsü doksan eksi A bölü iki idi. doksandan seksen dört bölü ikiyi çıkarıyoruz. doksan eksi kırk ikidir. O zaman doksandan kırk ikiyi çıkarsak D açımızı kırk sekiz derece olarak bulmuş oluruz.
Bir üçgende bir iç açıortay ile bir dış açıortayın kesişimiyle oluşan açının ölçüsü diğer açının yarısıdır. Yani D açısının ölçüsü A'nın yarısıdır. Buraya iki A dersek burası A kadar olur.
Instagram'dan canlı yayın yapabilir misin?
Evet. Örneğimize bakıyoruz. Örneğimizde yine bir iç açıortay ve bir dış açıortay verilmiş. D açısının ölçüsü A'nın yarısıydı. O zaman M D eşittir A bölü iki diyoruz. D'nin ölçüsü iki x eksi beştir. A da iki x artı yirmi beş bölü iki diyoruz. Paydamız bir, içler dışlar çarpımı yaparsak dört x eksi on eşittir iki x artı yirmi beştir. iki x'i sol tarafa, onu sağ tarafa atarsak dört x eksi iki x eşittir yirmi beş artı on olur. Buradan iki x eşittir otuz beş olarak bulmuş oluruz. Bize D açısının ölçüsü soruyor. D açısı iki x eksi otuz beş, iki x eksi beşti. iki x otuz beş olarak bulduğumuz için otuz beşten beş çıkarırsak otuz derece olarak bulmuş oluruz açımızın ölçüsünü.
O zaman şey yapıyoruz. Anlatıyoruz.
Bir üçgende aynı köşeden çizilen yükseklik ve açıortay arasında kalan açının ölçüsü diğer iki açının farklarının mutlak değerinin yarısına eşittir. Örneğimize bakarsak burada A B C üçgeninde A kenarına ait yükseklik ve A açısının açıortayı çizilmiş. Burada şu açımızı, yani yükseklikle açıortay arasındaki açımızın ölçüsü soruyor. Formülde verilmişti bu. H A D'nin ölçüsü ne demiştik? Diğer iki açının farklarının yarısıydı. Mutlak değer almamıza gerek yok. Büyük açıdan küçük açıyı çıkaracağımız için yetmiş beş eksi kırk üç bölü iki deriz. yetmiş beşten kırk üçü çıkarırsak otuz iki olacak. otuz iki bölü iki on altı derece olarak bulunmuş olur. Bunu formül kullanmadan da bu soruyu çözebiliriz. Nasıl çözebiliriz? A, B ve C açılarını toplarsak, B ve C açılarını toplarsak yetmiş beş ile kırk üçü topladığımızda yüz on sekiz olarak bulmuş oluruz. O zaman A açısının ölçüsü yüz seksenden yüz on sekizi çıkarırsak altmış iki derecedir. O zaman altmış iki olduğu için burası açıortay olduğundan dolayı altmış ikinin yarısı otuz bir derecedir. O zaman şu açıyı otuz bir olarak bulmuş oluruz biz. otuz iki, altmış ikinin yarısı otuz bir derecedir. Şimdi şu açıyı bulabiliriz. Burası bir dış açıdır. Şu A D C üçgenine bakarsak dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamıydı. otuz bir ile kırk üçü toplarsak yetmiş dört olur. E, üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. Şimdi şuraya baktığımızda şuraya x dersek doksan artı x artı yetmiş dört eşittir yüz seksen olacak üçgenin iç açılarından. X eşittir yüz seksen eksi yüz altmış dörttür. Buradan x'i on altı olarak bulmuş oluruz. Formül kullanmadan da soruyu çözebiliriz. Evet, yıldızlar verildiğinde bu yıldızların içindeki açıların toplamı e, köşe sayısından dört çıkarılıp yüz seksen ile çarpılarak bulunur. E, iki tane örneğimiz var burada. Birisi beş köşeli, beş eksi dört çarpı yüz seksendir bunun ölçüler toplamı. Yandaki şeklimizde ise e, yedi tane köşemiz var. Buradaki A, B, C, D, E, F, G e, açılarının toplamı yedi eksi dört çarpı yüz seksenden beş yüz kırk olarak bulunur. Örneğimizi görürsek burada sekiz tane köşemiz var. O zaman buradaki açıların toplamı iki A, üç A, iki A, iki A, beş A, üç A, üç A ve dört A. Bunların toplamı sekiz tane köşemiz olduğu için sekiz eksi dört çarpı yüz seksen olacak. sekiz eksi dört dörttür. dört ile yüz sekseni çarparsak yedi yüz yirmi yapar. Şimdi bunları toplarsak üç, beş, yedi, dokuz, on dört, on yedi, yirmi, yirmi dört tane A vardır burada. yirmi dörde bölersek iki tarafı da A'yı buradan otuz olarak bulmuş oluruz. A'yı soruyor zaten bize. Direkt sonuca ulaşmış olduk.
Evet, örneğimize bakarsak burada bir üçgen verilmiş bize. A B C üçgeninde dış açımız yüz kırk, yüz kırk derece. B açımızın ölçüsü kırk derece. D C uzunluğu, D C uzunluğu ile A C uzunluğu eşit olarak verilmiş bize. Şimdi şu açı ile şu açı ikizkenar üçgen olduğu için eşittir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamına eşittir. Ben buna e, x dersem bu da x olacak. O zaman iki x'in yüz kırka eşit olmasından x'i yetmiş olarak bulmuş olurum. E burası yetmiş derece ise o zaman yine şuraya da y dersek e, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamına eşittir. O zaman yetmiş kırk ile y'nin toplamıdır. Buradan y'yi de otuz olarak bulmuş oluruz. Bize A açısının ölçüsü soruluyor. B A C D açısı soruluyor şurası. O zaman otuz derece olarak bulmuş olduk açımızın ölçüsünü. Evet, bir A B C üçgenimiz var. D A C açısının ölçüsü nedir diye soruluyor bize. Burası soruluyor. X diyelim. Burada B D uzunluğu D A uzunluğuna, o da A C uzunluğuna eşitmiş. Şimdi burada şu iki uzunluk eşit olduğu için bu ikizkenar üçgendir. O zaman buradaki açımız da otuz derecedir. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı toplamına eşittir. O zaman şuradaki açımız şu A ve B açıları toplamına eşittir. otuz artı otuzdan altmış derece olur. Şimdi A D C üçgenine baktığımızda A D uzunluğu ile A C uzunluğu eşit olduğu için bu ikizkenar üçgendir. Taban açılar birbirine eşittir. O zaman burası da altmış derece olmak durumundadır. Artık üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. O zaman x artı altmış artı altmış eşittir yüz seksendir. altmış artı altmış eşitliğin karşı tarafına atarsak yüz seksen eksi yüz yirmiden altmış derece olarak bulmuş oluruz D A C açısını. B D C açısının ölçüsü nedir diye soruluyor bize. Şurası soruluyor. X diyelim buraya. Burada A D uzunluğu ile B D uzunluğu ve C D uzunluğu eşitmiş. A açısı yetmiş dereceymiş. Ben burada o zaman şuraya A desem ikizkenar üçgenden burası da A olur. Buraya B dersem ikizkenar üçgenden burası da B olur. <coughs> Burada konkav bir dörtgen var. Konveks olmayan. Bu X açısının ölçüsü A, B ve C açılarının toplamına eşittir. O zaman e, X eşittir A artı B artı A artı B olacak. O zaman buradan A artı B'yi yetmiş olarak bulmuştuk. O zaman yetmiş artı yetmişten X'i yüz kırk derece olarak bulmuş oluruz. B açısının ölçüsü nedir diye soruluyor. Şuradaki açımız soruluyor bize. B D uzunluğu D C uzunluğuna eşitmiş. A B uzunluğu da şu uzunluk H C uzunluğuna eşitmiş. Burada H noktasıyla B noktasını birleştirirsek ikizkenar bir üçgen elde etmiş oluruz. Şimdi H ile B'yi birleştirirsek şu şekilde. O zaman C açısı otuz beş derece olduğu için burası da otuz beş derece olacaktır. O zaman buraya elli beş derecelik bir açı kalır. Burası da elli beş derece olacaktır. yüz sekseni tamamlaması için. E burası e, şimdi e, ikizkenar üçgen olduğu için şu da şöyle yine H C uzunluğuyla H B uzunluğu eşit olacak. Burası yüz on e, derece oldu. yüz on dereceden geriye yetmiş kalır. yetmiş olduğu için bu artık A B H üçgeninde bir ikizkenar üçgendir. O zaman burası da yetmiş derece, A açısı da yetmiş derece olacak. yetmiş yetmiş yüz kırk yapar. O zaman şuradaki açımıza da bir kırk derecelik açı kalacaktır. Ve bunları toplarsak biz B açısının ölçüsü kırk artı otuz beşten yetmiş beş derece olarak bulunmuş olur.
Bir A B C üçgenimiz verilmiş ve A B C açısının ölçüsü yetmiş derece, D B C açısının ölçüsü de elli beş derece olarak verilmiş. A D C açısının ölçüsü nedir diye soruyor. Şuradaki açımızın ölçüsü soruluyor bize. Şimdi burada şu B'yi uzatırsak, B'yi uzatırsak yetmiş elli beş olduğu için şuradaki açım da benim elli beş derecedir. Bu durumda şu B de dış açıortay olur. Dış açıortay. E, A da iç açıortaydı. E, bir üçgende iki dış açıortay ile iki dış açıortay ile bir iç açıortay aynı noktada kesişiyordu. O zaman şimdi şu şekle baktığım zaman bir şu A B C üçgenimizi alırsak kırmızıyla çizelim daha net görülsün. Şöyle bir dış açıortay ile bir iç açıortayın kesişimiyle oluşan açı diğer açının yarısıydı. Yani o zaman şuradaki açıma x dersem x açım benim yetmiş bölü ikiden otuz beş derece olarak bulunmuş olur. Bir dış açıortay ve bir iç açıortay kesişimiyle oluşan açı diğer açının yarısıydı. Evet, dersimiz burada sona eriyor. İyi çalışmalar diliyorum.